Evet arkadaşlar, şimdi size son oyuncu nasıl indirilir? Hemen internete gelip son oyuncu yazıyoruz. Ve en baştaki son oyuncuya tıklıyoruz. Neden gelmedi? Ha, geldi arkadaşlar. Geliyor. Geldi, hemen yükleniyor. Hemen geliyor ve burada kayıt ol var. Kayıt olabilirsiniz. Hemen burada indir yerine tıklıyoruz. Hemen geliyoruz. Buradaki Yandex Disk'e kaydet değil. Onun altındaki indire tıklıyoruz. Dizüstü bilgisayarlarda böyle yükleniyor. Neden indirmedi? Bu indire tıklayıp hemen burada yüklüyor son oyuncuyu. 13, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Hemen buraya tıklıyoruz. Tamam, hemen tıklıyoruz ve çalıştır. Hemen son oyuncu açılıyor arkadaşlar. Hemen son oyuncu geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte böyle indiriliyor. Hemen son oyuncu diyoruz ve burada siz kendi kaydola tıklıyorsunuz ve her şeyinizi giriyorsunuz ve burada yazıyorsunuz, devam ete tıklıyorsunuz. Hemen isminizin yazdığı yerde beyaz bir boşluk kare var. Oraya tıkladığınızda hemen Minecraft hazırlanacak söylüyor. Bu kadar arkadaşlar.